Ya işte burada ilgimi çeken bir şey var. Diyoruz ya evde yemek falan yok. İşte evde yemek yapmıyorlar. Bak burada sokakta böyle görüyorsunuz bir sürü tencerede işte yapılmış yemekler var. İnsanlar buradan alıyor. Ha bak işte arkadaş mesela eline paketletmiş. Yani böyle büyük büyük tencereler işte. Tabii içlerinde yöresel yemekler var. Şimdi nedir ne değildir o kadarını soramıyoruz. Ah, bu dışarıda da pişmişler var şurada. İşte dışarıda satılan etler var. Ama genelde e, buradaki yemek kültürü, yemek anlayışını hani bizlerden çok uzak. İşte bakın bu hanımefendi tesettürlü Müslüman, Müslüman mahallesinin arkası burası, öyle diyorlar. İşte bunlar e, sığır eti. Ama bizim burada bunlardan alan Türklerin dediği buranın etlerinin çok sert olduğu, ne yaparlarsa yapsınlar e, bizim damak tadımıza uymadığı. Yani sert olduğu için, çünkü besi hayvanı yok, hepsi geziyor dağda bayırda. O yüzden de sözleri etleri sert oluyormuş. Hani sinirli durumları oluyormuş etlerin. Şimdi marine de yapsak bilmem de ne yapsak diyor, mangala da koysak olmuyor. O yüzden genelde tavuğa takıldıklarını söylüyorlar. Genel durum bu. Evet. Şimdilik böyle.